Şimdi Vatanım Sinop elli yedinin Memleket Hasreti isimli güzel bir şiiri var. Bu şiiri sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, ve bu şiirimizde memleket hasretiyle e, yanıp tutuşan herkese armağan etmek istiyorum. Memleket Hasreti, e, Vatanım Sinop elli yedinin şiirini şimdi sizlerle paylaşıyoruz. Yollarına hasret kaldım, gözlerim dolu dolu. Her gecemde, düşlerimde köyümün sokak yolu. Çocukluğum, anılarım orada kaldı bir yanda. Memleketim, güzel yurdum, özlemim, özlemim sana. Bahçelerde gül açardı, kokusu cennettenmiş. Toprağında bir nefeslik huzur bana yetermiş. Şimdi gurbet ellerinde yanar yüreğim, yanar. Memleketim, güzel yurdum, özlemim sana. Bir gün gelir kavuşurum, sarılırım taşına. Gözyaşımı kuruturum çeşmesinin başına. Dualarım her seherde ulaşır gökyüzüne. Memleketim, güzel yurdum, Sinop'um, özlemim, hasretim sana, sana güzel memleketim.